Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyoruz. Bu yüzden sizler için e, bir video çekmeye karar verdik. Ve ne çekiyoruz hemen Sare söylesin.
Uçak videosu bu harika olacak.
Evet, uçak videosunu biliyorsunuz ki bir keresinde ben çekmiştim. Ve onun ikincisini Sare ile oynayacağız. Ee, ama bu sefer daha heyecanlı ve güzel olacak arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Biz çok heyecanlıyız. İyi seyirler. Aa, özür dileriz arkadaşlar. Aa, uçağa geç kalacağım. Hemen çabuk çabuk çabuk. Ne oluyor lan?
Ee, sayın yolcular, uçağımız kalkıyor.
Ay ben çok heyecanlıyım kanka. İki uçağa biniyorum.
Oy, ben de çok heyecanlıyım.
Ben cam kenarına oturdum.
Aa, ben de görebiliyorum camı.
Ay Muz sen de otura otura benim mi yanıma oturdun?
Aa, ne olmuş ya? Yer bulamadım işte.
Ay kankam benim yanıma oturmuş. Kanka. Bak kankam benim yanıma oturdu.
Kanki mi? Aa, bu da çikolata benim yanıma oturdu be. Of.
Ay vallahi uçak kalmadı. Ben niye oturacağım? Bana koltuk kalmadı. En iyisi ön koltuk.
Hı.
Tef ben acıktım.
Acıktın mı? Birazdan yemek gelir. Sayın yolcu, yolcular, birazdan yemek gelecek.
Ay hiç aç değilim.
Ben azıcık acıktım. Yolda hiç yemek yemedim.
Ben minik bir kahve alabilirim.
Hmm.
Ben dondurma, ay ben dondurma istiyorum.
Ay ben midem bulanıyor. Ama yine de dondurmayı alayım. Lütfen çikolatalı olsun. Her ben de
Aa, ben bir şey istiyorum. Ben de ben bir şey istemiyorum. Ben de bir şey istemiyorum.
ben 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 muz istiyorum. Ben çikolata istiyorum lütfen.
Vazgeçtim, ben acıkmadım.
Bana şey verin, kristal gibi bir şey vardı ya. Şey verir, verir misiniz dondurma? Tamam, hemen geliyor. Yardımcı onlara yemek getir.
Tamam.
Ne isterdiniz? Ben dondurma istiyorum. Kanka, siz ne isterdiniz küçük hanım?
Ben de şey istiyorum, çikolatalı dondurma.
Hmm, tamam. Siz, siz hangi meyveli? Şey, ben şeftalili. Ya, hangisi varsa. Tamam, çilekli. Siz ne isterdiniz?
Ben lütfen bir tane çikolata alayım.
Çikolatamız yok ama bisküvi, çikolatalı bisküvimiz var.
Olur.
Tamam. Siz ne isterdiniz?
Ben şeftali alayım.
Aa, pardon pardon çikolatamız var. Şeftali, şeftalili meyve suyu mu?
Evet.
Tamam. Siz? Ben bir şey istemem. Siz ikiniz? Aa, ben bir şey istemiyorum. Ben bir şey istemiyorum. Peki ya sen?
Muz istiyorum ben.
Muzumuz yok.
O zaman şey al. O zaman e, ben ne alayım? Ben bir şey istemiyorum ya.
Siz bir şey istiyor musunuz? İstemiyoruz. Tamam, ben hemen getireyim.
Aa, benim portakal sularım niye yok?
Ee, şey, portakal sularından hiç kalmamış, üzgünüz.
Of ya.
Buyurunuz çikolatanız.
Hı, çikolata.
Buyurunuz kızlar, sizin de dondurmanız.
Ay.
Nam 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 nam. Bitti. Ee, ne kadar çabuk yediniz böyle.
Benim çikolatam da bitti.
Aa, sallanıyor.
Aa.
Sayın yolcu Sayın yolcularımız, kaptan konuşmuyor. Ee, bir yolcunun e, salla kemerini takmaması nedeniyle uçuş başarılı geçemiyor. Çünkü birisi şeyi takmamış. Benimki takılı. Kanka senin?
Benimki de takılı.
Hadi ama kanka, şaka yapma.
Aa, Tamam, benimki takılı değil.
Tak hemen.
Hayır, takmayacağım. Ben takmayı bilmiyorum.
Ben sana takarım küçük hanım.
İyi.
Şimdi kalkıyoruz.
Aa.
Tamam, uçuyoruz.
Vay.
Ee, bir saat geçin, geçince. Of kanka. Of kanka, benim canım çok sıkıldı. Kanka uyudun mu? Aa, hadi ama uyumuş olamazsın.
Ee, başım ağrıyor. Kusacağım galiba.
Ay kusacak mısın?
Ah, benim gerçi benim de midem bulanıyor.
Benim canım sıkıldı. Ay kanka ne yapıl? Aa! Çıkarıyormuş. Aa, öyle sesler çıkarma. Midem bulanıyor.
Midem çok kötü.
Ağrıyorsa ka- e, ablan karnını ovalasın. Çikolata.
Gel bakalım. Bir daha uçağa binmeyiz artık. Hayır, binelim.
Aa, kanka sen ne zaman uyandın?
Aa, uyudum da ben.
Aa, hava kararı.
Aa, hava karardı.
Aa, dit. Kaptan ne oluyor? Hava karalı, karanlık oldu az önce. Sonra yandı.
Hmm, ışıklar bazen böyle oluyor.
Aa, şimdi açıldı ışıklar. Neden?
Hmm, sanırım a, tekrar kapanacak gibi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bu ışıklar bazen böyle oluyor da.
Hmm. Oh, burada ne? Camdan ot girdi.
Ne notuyum?
Oo, camdan çiçek girdi. Ot değil bu, çiçek.
Aa, ya kaptan. Çikolatanın karnı çok kötü ağrıyor.
Hem tamam.
Az önce kustu.
Cam kenarına gelsin o.
Pıçık. Pıçık. Ay kanki merhaba. Aa, tamam daha iyiyim.
Aa, şu cam kenarına.
Ah tamam.
Kuşlar ötüyor.
Çok güzel.
Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. <gasps> Bu da ne?
Ne oldu az, az önce ne oldu?
Aa, kelebek camdan girdi. Aa, karanlık oluyor.
Hmm.
Aa, aa ne oluyor?
Işıkları yakalım. Aa eyvah, ışıkları değiştirmemişiz.
Aa, karanlık. Neden? Aa, neden böyle oluyor? Kelebek parlıyor.
Sayın, sayın seyirciler, uçağa bir kelebek girdi.
Biliyoruz zaten.
Bu kelebeği dışarı atmamız gerekiyor. Uçağın camlarını açalım.
Aa, üzgünüm kelebekçik.
Dit, dit, dit.
Vay canına, bu çok güzel bir şey. Nereden verdi acaba?
Kanka o ne? Uçak kartı mı?
Uçak kartı. Oo! Hem de üstünde fotoğraf makinesi var. Hem de ooo stickerlar da var. Burada arkadaşlar bunu bana arkadaşım hediye etmişti gerçekten.
Aa,
Bir tane uçak kartı yapmıştım stickerlarla.
kanki bu çok güzel.
Evet, ay ilk kez bu uçak kartım oldu. Hem de üstünde fotoğraf makinesi, sticker'ı da var. Çok mutluyum.
Kanka bu, kanka bu ne be? Bağırıp durmayın. Ya bağırıp durmayın.
Bak benim de ne var?
Ya bağırıp durmayın ya.
Bir iki saat falan geçince uçak iner. Evet sayın yolcularımız.
Yok.
Sonunda iniyoruz. Yaşasın.
Yaşasın.
Ay biz iniyoruz.
Ay.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup
Like atmayı.
videomuza abone olup dislike atmamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ve eğer e, havucun e, o kartla bulma alakalısını çözeceğiz.
Hmm.
Bakalım diğer videomuzda nasıl maceralar olacak. Bu arada arkadaşlar hala ışık yanıp sönüyor. Biz onun amacını hala anlamadık. Kolumu şöyle yapıp yaptığımda şuraya götürdüğümde ışık yanıyor. Ama buraya götürdüğümde ışık kapanıyor arkadaşlar. Onu da biraz bakacağız. Ve bay bay arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.